Nihan Hanım, iyi fuarlar. Hometex fuarındayız.
Çok teşekkür ederiz.
Önce sizi tanıyalım.
Peki. Nihan Demir ben. 30 yıldır tekstil piyasasının içindeyim. Farklı sektörlerde, farklı firmalarda çalıştım. Yaklaşık bir sene önce Tosunoğlu'yla yollarımız kesişti. Onların bir marka altyapı çalışmaları vardı. Dahil oldum. Çok mutluyuz ki bu sene fuara yetiştik. Okra Home yeni markamızı çıkardık. Bu da bizim ilk fuarımız, ilk standımız.
Hayırlı olsun, ne güzel.
İnşallah daim olsun. Tosunoğlu Tekstil'in bir alt markası bu. Onlar halihazırda zaten uzun yıllardır mutfak havlusu ve bir takım ev tekstili ürünleri de yapıyorlardı. Dolayısıyla Tosunoğlu'nun işte 40 yıllık tecrübesi, kumaş birikimi vesaire onun altyapısıyla markamızı oluşturduk.
Ne kadar güzel.
İnşallah devamı gelecek.
Peki neler yapıyorsunuz Okra olarak?
Şöyle, dediğim gibi zaten uzun yıllardır Amerika'nın çok önemli büyük bir firmasına mutfak havlusu üretimi yapıyorduk. Şimdi buna ek olarak tabletop grubu dediğimiz masaüstü, işte peçete, napkin, masa örtüsü, placemat vesaire yapıyoruz. Onun dışında dekorasyon ürünü anlamında yastık, minder artı işte içi dolu boş vesaire yüklüyoruz.
Çok güzel.
Bir de bu tarafta throw'larımız var. Koltuk örtüsü dediğimiz. Olabildiğince kumaşları, desenleri birbirine kombinleyerek çalışıyoruz. Böyle.
Tekrar hayırlı olsun. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bugün fuarın ikinci günü. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Bugün ilk günden daha yoğun, çok şükür. Yetişemediğimiz anlar oldu 4 kişi olmamıza rağmen. İnşallah herkes için çok bereketli olsun. Hem nitelikli hem nicelikli bir fuar olsun diyorum ben.
Peki şöyle sorayım. Okra Home yeni ilk katıldığınız fuar.
Evet, evet, evet.
Tepkiler nasıl burada?
Valla çok beğeniyor herkes. Renklerimizi çok beğeniyor. Birkaç müşteri, ziyaretçi şey dedi. Ya ben burada her şeyi alırım. Hani gözüme batan hiçbir şey yok. Çok mutlu olduk. Bu biliyorsunuz Fransa'da yılda 2 kere yapılan Maison Objet fuarı var.
Evet.
Burada biz o Maison Objet etkisini gördük dediler.
Ne güzel.
Çok mutlu olduk.
Peki çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
İyi fuarlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.